Bugün sizinle birlikte hayaletlerden kaçış oynuyoruz.
Evet. Kaçış oynayacağız.
Ve ilk boss'a gelen kazanıyor. Evet arkadaşlar, hızlıca başlıyoruz. 3'ten geriye sayıyorum.
Ben geçeceğim bunu. Ben bunu geçeceğim.
3'ten geriye sayıyoruz dedim. Neden hızlıca gittin?
Başla başla başla.
Lan neden gitmiyor?
Ben denedim gibi olmuyor. İki kere denedim.
Evet arkadaşlar, denemeyi yaptık.
Birinde ilkinde sen kazandın. İkincisinde ben kazandım.
Lan düştüm aşağı.
Hadi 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 hadi.
Sağ ol Mehdican.
Hadi hadi geçeceğim.
Senin sayende geçtim o daireye.
Ne?
Kendi çektin adamları. Onun için ben de 3. aşamaya geçiş yaptım.
Çakal beni kullanıyor.
Evet, kullandım. Şimdi 4. aşamadayım. Evet arkadaşlar, ben kazanacağım bu bot. Bot diye düşünüyorum ama en sondan hırslanıp ben geçebilir.
Lan aramda bir fark var lan.
Ama ben birazdan 5. aşamaya geçeceğim. Ve arkadaşlar 5. aşamaya geçtim.
Evet arkadaşlar, benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Benim kanalımda promosyonlar linkini açıklamaya koyacağım.
Linke bırakacak. Evet. Başka videolardan da Mehdican kanalına tabii ki de atacağız arkadaşlar. Tüm videolar benim kanalımda yani olmayacak. Onu bilin.
Benim kanalıma da ilk defa Roblox videosu yollamış olacağım.
Evet arkadaşlar. Ve arkadaşlar 7. aşamaya gelmiş bulunmaktayım. Ha geçti. Hızlıca arkadaşlar 8. aşamaya da geçiş yaptım. Hayır, öldürdü.
<laughs>
Neyse. Mehdican sen kaçıncı aşamadasın? Onu da bir sana soralım.
Ben
5. İyi ya, 3 fark var aramızda.
çünkü ben sıfır
0 yapacaksın, göreceğiz. Bari biraz da önümde ol da. Neyse, zaten ben 9. aşamaya geldim arkadaşlar. Hızlıca gidiyoruz. Şu kapıdan geçip orada hayalet var.
Evet, hop 6.
Hoppala.
Ve arada 3 fark var hala. Sıfır yapamadım. Hadi.
Ya öldürdü beni. Bu nasıl beni öldürdü ya?
Bir öldürüyor
9. aşamadayım. Evet, sen kaçıncı aşamadasın şu an?
Ben 6.
6 mı? Aramızda 3 fark var. Hızlı olmalıyım.
6 2 yapmam lazım benim.
2 yapacağını düşünüyorum. Ama 0 yapacağını pek de düşünmüyorum. Yes. 10. aşamadayız arkadaşlar.
Ya yine arada 3 fark var Allah'ım.
Sen 7'de.
7'de.
Neyse, ben zaten 11'e geçtim. 4 var. Evet arkadaşlar, 11'deyim hala.
Ne zaman 12'ye geçeceğimi çok merak ediyorum. Hala 11. aşamada gidiyoruz.
Oo, 11'se ben de 8'im. Yürü ben geçtim.
Ya buradan neden geçemedim? Sanırım burası benim geldiğim yer, geri dönüş sanırım yaptım arkadaşlar şaşırıp. Hızlı buradan gidiyorum. Arkadaşlar şuradan gidiyormuşuz. Evet arkadaşlar şu anda geçmeye çalışıyorum.
Oo, aradaki fark tabii ki de Pro Max'den ikiye düşürüyor.
Ben de 12. aşamaya geçiş yapar.
Ya ilk kere abi bak
<laughs> Ya oradan nasıl geçemedim ben onu anlayamadım arkadaşlar ya.
Oradan da
Şöyle geçelim. Şuradan devam. Hayır. Hayır. Hayır.
bir dakika.
Hayır.
Sen 12'desin 9, 10, 11, 12. 3 varsa.
Hayır. Nasıl düştük?
Ya hemen şu ben bir geçeyim. Bekle. Galiba 13 mü 14 mü ne son.
Evet arkadaşlar şu an ben 13.
Ya.
aşamadayım. Evet. 14 son. 14 gelmek üzereyim arkadaşlar.
Güzel.
Ya nasıl öldüm ya?
Oraya yetişmeye çalışabilirsin. Alabileceğim.
Evet dene devam et. Bakalım hangimiz ilk önce bitireceğiz.
Pes etmek yok.
Yok yok. Aa bunlardan kaçış. Lan nereye uçtum ben? Yok artık. Arkadan dışına attı beni. Neyse. Arkadaşlar onları hem ben burayı çekip oradan hızlıca kaçmak. Bakalım geçebileceğim mi? Evet arkadaşlar. Ve ikinci seviyeye geçtim.
Evet bekle geliyorum.
Gel gel beklemiyorum seni.
Tamam ikinci seviyeye hemen ben geçeyim.
Gel lan bekle.
Tabii ki de benim kadar sonuç yok.
Aa.
Direkt istediğim gibi ikinci seviyeye geçebiliyorum.
Geçebiliyorsun çünkü birinci levelden hızlıca seçeneklerden geçiyorsun. Hile kar.
Bak burada. İkinci seviye karanlık.
Lan arkadaşlar gözükmüyor bura.
Ha.
Ya gözükmüyor, çıldıracağım. Çok karanlık.
Benim için hiç değil böyle zor değil. Lan bu ne lan? Bu burada durmuş direkt bizi ağzını açmış yemek istiyor resmen.
Aa orada.
Evet arkadaşlar, şu an ben ikinci aşamayı da geçtim.
Aa, ben de geçtim.
Geçtim. Bakalım hangimiz daha önce bitirecek? Üçüncü aşama.
Ya bu yerini ezberledim ben de.
Evet arkadaşlar, şu an devam ediyorum. Evet. Süper gidiyoruz.
Geldim. 3.
4.
Ya hayır. Ya ben böyle işin ya.
5. 6. Hızlıca geçiyorum buraları. 7. 8. Allah. Öldüm ya. Neyse, 8. aşama. İyi gidiyoruz şu anda arkadaşlar.
Ya ben böyle işin.
Ya oradan nasıl ben atlayamadım? Ya öldüm.
Kal orada.
Alayım orada. Neden sen? Sen kaçıncı aşamadasın?
Aa, 3 değil 4.
Evet, 4. Evet arkadaşlar, 9. aşama ve son aşamaya geldim.
Ya
Evet arkadaşlar, şu anda ben resmi olarak bir seviye geçiş yaptım.
tamam, bekle gidiyorum ya.
Bundan sonraki eli de ben zaten geçersem arkadaşlar otomatikman boss'a geliyorum ve kazanıyorum.
Ama dur. Bekle. Belki ben bir anda bir dönüş yapıp boss'a gelebilirim.
Bir dakika. Sıfırdan başlıyor. Neyse ben hile yapmadan da olsa seni geçeceğim.
Seviye 3 o da.
Hile yapmadan da olsa
Bir şey değil mi? Bunun iki tane boss'u var. Bizim bildiğimiz tek bir boss vardı. Bak. Seviye 4, seviye 5, seviye 6.
öldüm.
Sonra
Evet, sen buradan beleş niye?
tamam bekle lan, kaybolma bir yere.
Abi Kenan direkt geç.
Çakal gitti ama beklemeden gitti ama sayılmaz.
Beklemiyoruz dedim ya ben.
Ya öyle bir şey yok.
Hayır, videonun başında dedim ben. Öyle.
Bana ne kardeşim, bana ne? Bana ne? Gidip gidelim.
Ben dedim beklemiyoruz. Çünkü o zaman anlamı olmaz dedim arkadaşlar.
Ben seni kasıyorum arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar yanımızda demin konuşan arkadaşımız benim abim oluyor kendisi.
Kardeşim bölüm bölüm bekleriz bekle.
Merhaba Nurhan. Nasılsın?
İyiyim.
Neyse arkadaşlar, biz videomuza devam edelim. 6. aşamadayız zaten.
Ya kardeşim beklemeden
Lan bu nasıl beni tepeden öldürdü?
sen Survivor'a gidince sen bölümlerde direkt bölümleri beklemeden geçiyor musun? Bölümler oyuncular gelmeden direkt gidiyor musun? Bunu öyle düşün.
Evet.
Survivor'dasın, tamam mı?
Minecraft'ı mı diyorsun?
Ya hayır, normal Survivor'da televizyonda yayınlanan var ya, hani şu Acun'un yayınladığı yayın.
Ama vallahi ben bilmiyorum, boşver. Vallahi hatırlamıyorum.
Arkadaşlar ben biliyorum. Hasan Ali unutmuş sadece.
Bir dakika sen
Arkadaşlar unutmuş olabilirim. Zaten ben şu an arkadaşlar boss geldim.
Aa.
Ve arkadaşlar bitirdim oyunu. Boss'a geldim, yani otomatikman kazandım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Ya bu deneme de ben